Kıymetli dostlar, hepiniz yepyeni bir Mount and Blade iki Bannerlord videosuna, bir Bannerlord canlı yayınına daha hoş geldiniz. Sturgia serimiz, Sturgia Krallığım serimiz kaldığı yerden devam ediyor dostlar. Buyurun lafı fazla uzatmadan yeni bölüme geçelim. Bu arada dostlar, videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, destek olmak isterseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. En son Batanya'ya çok sağlam bir darbe vurmuştuk. Üç şehrini birden ele geçirdik diye hatırlıyorum. Şimdi büyük devletlerden bir tek savaşımız Asara'yla kaldı diye hatırlıyorum. Aynı politikayı Asara'ya da uygulayacağım dostlar. Bir oyunumuz yüklensin. Yani şöyle size haritayı bir gösterelim dostlar. Pol'ün ordusu bayağı kalabalıkmış. Burada Hüsnü Fulk'u savunmaya giden iki tane adam var. Gayet güzel. Yani serimizin yavaş yavaş sonuna geleceğiz dostlar. Geliyoruz daha doğrusu yavaş yavaş serimizin sonuna doğru. Jalmars'ı kuşatan var. Vallahi Jalmars'ı da kuşatıyorlar. Sıkıntı yok. Hepsini alırız. Hüsnü Fulk'u bir korusun bizim çocuklar. Biz de şöyle gidip biraz asker alalım dostlar. Asker ala ala gidelim. Gel la gel. Barış yapacağım sizinle, gel. Neyse bunlar buraları kuşatamaz ya. yüz doksan kişi var. Bence kuşatamazlar yani. Biz o yüzden direkt dostlar, direkt olarak ee, şeye gidelim. Jalmars'ı kaybetmişiz. Geri alırız. Hiç problem değil. Alacağız da zaten. Şu Sesdaim Kalesi'ni kim kuşatıyor ya? Bir bakabilir miyiz oraya? Kim kuşatıyormuş orayı? Allah aşkına ya. Şuradan bir gidelim. Rotaya'dan da imparatorluk askeri alacağım. Güzel. Allah bereket versin. Devam abi.
Bunlar bu orduyla mı bize gelmişler? Gerçekten bu orduyla mı bize gelmişler yani? Kaç tane benim lejyonerim var? seksen beş. Lejyoner sayılmaz ya. Bunlar baskın yapa dursun dostlar. Ben Asaray topraklarında yeni bir ordu toplayacağım. Şu Sesdaim Kalesi'ni kuşatan arkadaşı bir görebilir miyim ya? Gir kafalama şuna. Gir kafalama. Dük Castor. Castor seni yazdım kenara. İmparator sen gel. Sen gel imparator. Sen gel. Tamam güzel. Şu zindana Artimendros'u bırakalım. Biz de level atlamışız dostlar bu arada. Aleykümselam bro gamer Enes kardeşim hoş geldin. Hmm. Böyle yapalım. Yaya verelim. Tamam böyle olsun bakalım. Hekimlik de var bizim karakterde. Güzel. Ben koskoca bir ordu toplayayım yine dostlar. Süper, üç yüz altı kişi. Hüsnü Fulk'u savunmuş bizim çocuklar. Gayet güzel. üç yüz on dört kişiyi doldurduk. Kotamız doldu, tamam. Şimdi, şimdi dostlar buradan direkt, ee, bir şehre uğramam lazım benim ya. Giderken Onira mı var orada? Danustika var. Danustika'dan ben toplayacağımı toplarım ya. Güzel. Jean Mars'ı kuşatmış bizimkiler.
Jalmars'takiler isyan bayrağını bize, bunların da isyanı anca bize söküyor ya. Aa bekle bekle. Bekle ben burada bir ordu toplayayım da sizin şu şehrinizi alayım ya. Eğer adam bıraktıysalar. Miloş sen gel dostum. Nivea daha beş günlük. Adam bırakmamışlar ya. üç yüz on dörde dört yüz elli. Alır mıyız be? Bence zorlasak alırız gibime geliyor ama. Ha tamam, Dengul geliyormuş burayı kuşatmaya. Güzel. Bizim çocuklar bir daha Jalmars'ı aldı. Bizim çocuklar sürekli alıyor dostlar. Sürekli alıyor. Nedir şu an durumlar? on bine yirmi bir bin güç var. Bu Asera'ya bayağı sağlam, e, vurmamız lazım dostlar. Bunlar bayağı kendilerini geliştirmişler çünkü. Penderiyak Kalesi'ni Serandon'a verelim. Jalmars'ın sahibi de Serandon olsun. Biz de şuraya bir girelim. Selamun aleyküm deyip. Asker sayımda eksilme yok, onda problem yok. Şuradan gelelim. Ticaretten biraz elimizde avucumuzda olanları bir satalım. Zaten altmış K'lık yoktur elimizde ya. Var mıdır? Dostlar var olabilir. Ben şimdi o yüzden hepsini vermeyeceğim. Şöyle elle satacağım. Fazla da gitmesin yani. Güzel. beş tane katırı ver. on bir tane yük beygirini ver. iki yüz üç tahılı ver. yüz otuz beş balığı ver. Tamam. Böyle bir anlaşma yapalım sizinle. Şimdi bizim çocuklar orduları orduları kuruyor. Langlays'a gidiyor, Jalmars'a gidiyor, Jalmars'a gidiyor. Ee, bana adam bırakmamışlar ordu kurmaya dostlar ya.
Dengul kuşatacak, tamam, bu bunda sıkıntı yok. Bu da kuşatıyor. Bunlar Jalmars'a gidiyor. Suvis de Jalmars'a gidiyor. Bu orduyu dağıtıp ben kendime bir ordu mu yaptırsam acaba ya? Zaten dağılacak bu ordu ya. Tamam, bir şey olmaz. Bir tane ordu dağıttık. Alt taraf. Ben toplayacağım çünkü. Simir gel reis. Komatasa gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Miloş. Bunların arasında sen gel. Bir de Gavin gelsin. Bana kalabalık birlikler lazım. Aynen öyle. Nivea sen gelme ya. Sen uzaktasın. Bir de Espedia gelsin. Tamam. Güzel. Sizi Danustika'da bekliyorum gençler. Hadi buyurun. Gelin buradan çok fethi yapacağız şu an. Hatta Danustika'da beklemiyorum ben sizi. Danustika'ya gelene kadar oho çok uzun sürer. Ben sizi şurada ileride şu kaleyi maleyi alırız zaten. Ondan yana sıkıntı olmaz da. Aha da Natun'un ordusu. Gel gel. Gel Natuncum gel. Gel biz içindeyken de kuşatabilecek misin bakalım. Al Zoros'cum senin olsun. Yemez senin burayı kuşatmam be. Hadi be dayılar, nerede kaldınız be? Dengul da geliyor. Dengul bin kişiyle geliyor. Bizim çocuklar bunlara bir dalar. Durun, benim de canım çekti, durun.
Güzel. O savaş bitmezdi dostlar. Savaşa o yüzden girmedim. Sakın yanlış anlamayın. O savaş harbiden bitmezdi. Zengul sen nereye gidiyorsun ya? Kibal Zümrü kuşatıyor. Kuşat kuşat. Bizim çocuklar da burada azıcık kassın kendini. Ben onu bekliyorum. bin üç yüz güzel. Şöyle bir bin beş yüze ulaşsın sayımız. Ondan sonra çıkacağım. Aleykümselam Yiğit Balcı kardeşim, hoş geldin. Ordumuz bir toparlasın kendini. Dostlar benim hedefim direkt olarak Batı bize savaş açmış. Batı bize savaş açtıysa Batı'ya darbe vurma zamanı dostlar. Batı'ya darbe vurma zamanı. Gelişmiş ordumuzla gideceğiz. Madem Batı savaş istiyor, savaşı alacak. Hem de kralını alacak dostlar. Hiç merak etmeyin.
Ver abi bütünlüğü. Ver ver. Namımız var, ver. Nüfusumuz var. Hepsi var. Ver gitsin. Batı'nın şehirlerini bir kuşatalım da Batı'nın aklı gitsin bakalım azıcık. Batanya'da savaş açtı. Gayet güzel. Gayet güzel. Alayı gene savaş açıyor bize dostlar. Tamam, o da sıkıntı değil. Batanya da görür gününü. Hiç problem değil. Şöyle Sanayopa'ya bir gidelim. Sanayopa'dan yiyecekleri fullleyelim. Ben Batanya'yı bitirmeye gideceğim bu ordumla. Diğer çocuklar da takılsın işte. Diğer çocuklar da takılsın kendi çapında. Dungdais. Her yer kuşatılıyor dostlar. Gerileme dönemi mi başlıyor yoksa ne oluyor? Bizim çocuklar gitti. Bizim çocuklar gitti dostlar. Bizim çocukları indirdiler. Aleykümselam İslamcan kardeşim, hoş geldin. Her yer kuşatılıyor şu an çünkü bütün diyarla savaş halindeyiz. Bekle lan Batanya. Önce seni bitireceğim. Sonra batıya dalacağım. Bekle.
Lan biriyle de barış yapamıyor muyuz ya? Abi bu nedir ya? Seon'un da kuşatmaydı. Seon'unu aldılar. Lan oraya gelene kadar ben. Gelin buraya, gelin gelin. Oo. Direkt asker gönder abi. Direkt asker gönder. Batı İmparatorluğu'nun da gücünü kıracağız dostlar. Hiç merak etmeyin. Yaralılarımız bir iyileşsin. Hangi şehir düştü? Bir bakalım şimdi. Var mı düşen şehir? Yok. Güzel. Düşen daha yok. Ben önce şu Batanyalı arkadaşları bir bitireceğim. Gelin gelin. Alayı zaten şey.
Kuzey İmparatorluğu mu vardı savaş açtı dostlar? Galiba oyun bize en cilveli halini sunuyor şu an. Bir saldırıya önderlik edelim bakalım. Ne çıkacak ne bitecek göreceğiz dostlar. Diyecektim bu ne? Ortalık bembeyaz dostlar. Hoş geldin muhalefet Adem Koca kardeşim. Ne atıyor lan bunlar böyle? Lan atmayın, koçbaşının canı kalmadı, atmayın. Ayda dostlar geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz. Maalesef geri çekiliyoruz. Bu iş böyle olmayacak. Siz görürsünüz şimdi ya. Ben bu çocukları bir salıyorum. Tamam mı? Yiyin abi. Ne bulursanız indirin. Ben de tek başıma buralarda Allah ne verdiyse artık. Tamam oğlum, Perkanok'u almadık. Allah Allah. Dostlar şu anda bütün topraklarla yani bakın savaş halindeyiz.
İmparatorluğun güneyi hariç hepsiyle savaş halindeyiz. Marunart'ı kuşatıyorsun sen. Gel bakalım ben oradayken kuşat. Koreger, ah Koreger. Gel bakalım seninle kafa kafaya bir savaş yapalım ya. Ordum gelişsin azıcık.
Attack!
Güzel. Lord'a da bak. Arayı da. Dostlar bu büyük savaşlar bizi bayağı hırpalayacak ya. Yani bir gerileme dönemine dönüşebiliriz azıcık. Hadi be. Lan başlayacağım şimdi sizin mızrağınıza ha. Lan it. Ne mızrak saplıyorsunuz? Attan düşürdü beni. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok ölü vereceğiz dostlar ya.
Dostlar, bu bölümü çok kısa tutmak zorunda kalacağım. Şu an acil bir işim çıktı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Canlı yayında bir sonraki bölümü yine canlı yayın olarak yayınlayacağım. Şimdilik kusura bakmayın. Şöyle hemen tamam diyeyim. Ee, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kıymetli dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.